Bismillahirrahmanirrahim. Adil düzende ücretlendirme sistemini anlatacağız bugün. Daha önceki seminerlerimizde de bahsetmiştik. Şimdi inşallah detaylı olarak anlatmış olacağız. Adil düzende işletme çalışanları için ücretlendirme sistemi nasıldır? İlk önce buna bakacağız. Adil düzende işletmeler dört gruba ayrılır. Bunlar sanayi işletmeleri, inşaat işletmeleri, tarım işletmeleri ve ticaret işletmeleridir. Evet, birinci olarak sanayi işletmelerinde çalışanlar için ücretlendirme sistemi nasıldır? Adil düzende bir müteşebbis ekonomik bir faaliyet yapacak ise ve mesela motor üretecekse bunun için önce umum müdür, teknik müdür, mali, ticari ve idari müdürler ve yardımcılarından müteşekkil bir yönetim kadrosu teşkil edilir. Bu kadro belli kapasitede üretim yapabilecek, komple bir işletmeyi yönetebilecek kabiliyettedir. Bu kabiliyetleri mensup oldukları meslek kuruluşları, teminatlı ehliyeti ile bellidir ve kadro mensup oldukları ahlaki dayanışma ortaklığının verdiği teminatlı tezkiye ile de tezkiye edilmiş dürüst, dürüst bir kadrodur. Ülkenin belli bir bölgesinde kurulması teşvik edilmiş ve kurulmuş bir motor üretim tesisinin tesis sahipleriyle görüşmüşlerdir. Bu tesis sahipleri diyelim ki bir şirkettir ve bu yönetici kadrosunun tesislerinin çalıştırmasını uygun görmüşler ve buna razı olmuşlardır. Böylece yönetici kadro ve tesis sahipleri üretim için hazırdır. Üretim için işçi gerekmektedir. Diyelim ki bir işçi sendikası temsilcisi de biz şu kimselerden müteşekkil bir işçi kadrosuyla bu tesisin bütün işçilik hizmetlerini yapmaya hazırız dedi ve böylece üretim için işçiler de bulunmuştur. Üretim için ham madde gerekmektedir. Bir şirket de biz bu fabrikanın ihtiyacı olan bütün ham maddeleri vermeyi kabul ediyoruz dedi. Böylece yönetici kadro, tesis, işçi ve ham madde üretim için hazır oldu. Peki bu imkanlarla üretim yapılabilir mi? Hayır. Çünkü tesisin çalışıp motor üretebilmesi için bunlardan başka ayrıca işletmenin elektrik, su, nakliyat, yeminli muhasebeci, yeminli ambarcı, iletişim ve ulaşım imkanları, yol, sağlık, eğitim, güvenlik vesaire gibi çeşitli genel hizmetlere ihtiyacı vardır. İşte adil düzende herhangi bir üretim için bahsettiğimiz bu dört unsur, yani yönetici kadro, tesis, işçi ve ham madde bir araya geldiği zaman beşinci unsuru yani genel hizmetleri de devlet temin etmektedir. Böylece devlet beşinci ortak olarak kendi hizmetleriyle üretime katkıda bulunmakta ve dolayısıyla üretimden pay almaya hak kazanmaktadır. Sanayi üretiminde devletin payı 1/5 oranında anayasal temel esas olarak belirlenmek ile beraber Diğer ortak payları anlaşmalı ile tespit edilebilir veya tip projelerinde belirtilir. Bir üretimin projesinde uzmanlar üretilen malların bölüşümünde hangi hakkani oranda her bir ortağın pay alacağını ilmi esaslara ve hak ölçülerine uygun olarak tespit etmişlerdir. Bu bölüşüm esasları zaten baştan bellidir ve herkes bu oranlardaki paylaşıma razı olarak kendi rızasıyla ortaklığa katılmıştır. Dolayısıyla adil düzende ücretler serbest anlaşmalarla tespit edilir ya da tip projelerinde payın ne şekilde olacağı baştan belirlenmiş olur. Anlaşma yapılmamış veya anlaşmada veya tip projesinde belirtilmemişse herkesin kendi resmi ücret katsayısına göre ücretlendirme yapılır. Adil düzende her işin ağırlık ve sorumluluğuna göre bir resmi ücret karşılığı belirlenmiştir. Belirlenmemişse hakemler belirlerler. Eğer bir anlaşma yok ise, belirlenmiş bir pay yok ise veya belirlenme zorluğu var ise o işi yapanlar resmi ücret karşılığını üründen pay olarak istihkak etmiş sayılırlar. Bu durumda işçiler resmi ücret katsayısına göre belirlenen emek kredisini bankadan alırlar. Resmi ücret katsayısı kriterleri içinde bir işçinin ortalama günlük üretim kapasitesi, yeteneği, mesleki derecesi de mevcuttur. Dolayısıyla her işçi için resmi ücret değeri farklı olabilir ve her işçi için bu değer meslek odası tarafından belirlenmiştir. İşveren üretim sonunda ürünü satarak işçiler tarafından alınan emek kredisi borcunu kapatmış olur. Adil Düzen Bankası tarafından emek kredisi kişiler için sadece meslek odaları tarafından <clears throat> belirlenen resmi ücretleri üzerinden verilir. Eğer anlaşma var ise mesela üretim sonunda elde edilen ürünün 1/5'i işçilere ait olduğu belirtilmiş ise bu durumda işçilerin bankadan aldıkları resmi ücret katsayısına dayalı hesaplanan ücretleri ile ürün bazında tespit edilmiş olan hakları arasında fark oluşmuş olur. Bu durumda ürün satışı arkasından işçilerin kredisi kapatıldıktan sonra işçiler için belirlenen 1/5'lik paydaki ürünler için devlet tarafından arz talep kanunlarına göre tespit ettiği resmi ücret değerinden arta kalan da işçilere bölüştürülmüş olur. Adil düzende her kişinin resmi ücret değeri belli olduğu gibi her ürünün de resmi ücret değeri bellidir. Ama adil düzen aynı zamanda serbest anlaşmalar düzenidir. Banka emek kredilerini ve ham madde kredilerini bu resmi ücretlendirmeler üzerinden verdiği gibi ortakların üzerinden payları da yine bu malların resmi ücret değerleri üzerinden olur.
İşveren üretim sonunda ürünü satarak hem resmi emek kredisini kapatmış olur hem de çalışanlara üretim sonucunda paylarına düşen kısmı resmi ücretlerine ilaveten yansıtmış olur. Bu durum sürekli işveren ve çalışan arasında menfaat paralelliğini oluşturur. Adil düzende herkesin prim ödemesi sigortalı olduğunu belirtmiştik. Detaylar için sosyal güvenlik ve sosyal hizmetler seminerimize bakılabilir. Adil düzende herkesin onurlu bir şekilde yaşama hakkı vardır. Bu nedenle herkes prim ödemesi sigortalıdır. Adil düzende hiçbir çalışana haksızlık edilmez. Çalışanlar haklarını alabilmekte ve temel ihtiyaçlarını karşılamak noktasında sıkıntıya girmemektedirler. Dolayısıyla adil düzen işletmesi özelliklerinde günümüz şartlarında sağlam para ile karşılığı olan para ile işletmeler oluşturulacak ise bu işletmelerde çalışan işçiler için ideal adil düzen şartlarındaki imkanlar oluşturulamasa bile en azından günümüz işletmelerindeki asgari ücret ile ve sigortalı olarak çalışan işçilerin durumundan daha vasat şartların oluşturulmaması gerekir. Öncelikli olarak adil düzen işletmeleri için belirttiğimiz resmi ücret katsayısı üzerinden ücretlendirme asgari ücretin altına düşmeyecek şekilde olmalıdır. Anlaşmada belirlenen imalat işletmesinde üretim bazında paya göre de resmi olarak belirlenen işçi ücretlerinde azalma olmamak kaydıyla artan miktar da bu işçilere yansıtılmalıdır. İnşaat işletmesinde ise saat bazında çalışma esas alınarak resmi ücretlendirme sistemi oluşturulmalı ve işçilere yansıtılmalıdır. Emek ücretinin tehir edilemez olduğu unutulmamalıdır. İnşaat işletmelerindeki ücretlendirme sistemini bir sonraki seminerimizde anlatacağız inşallah. Adil düzen şartlarında asgari üretim miktarından daha az üretim yapılmış ise işveren işletmeyi tam kapasitede çalıştıramamış demektir. Bu durumda işveren işçiler için ve ham madde için alınan krediyi kapatamaz ise kendisine icra uygulanmaz ama işveren borcunu kapatana kadar kredi hakkını yitirmiş olur. Herkes istediği zaman resmi ücret katsayısı üzerinden bankalar tarafından verilen emek kredisini alarak çalışır. İstediği zaman da bankadan emeklilik payını alır. Hastalık benzeri sebeplerden dolayı işe gelmediği günlerde emeklilik payını alır. Emek kredisinden yararlanamaz. Bir kimsenin emeklilik payı resmi ücret olarak kıdemi göz önüne alınarak emekliler için ayrılan bütçe payından bütün emeklilere katsayıları esas alınarak pay edilir. Çalışmadığı günlerde kişilerin mesleki derece kazanımları durmuş olur. Sanayi üretiminde kredi çalışan işçinin ücretinin ödenmesi ve ham maddenin parasının ödenmesi için verilir. Mamul mal ambara konur, satıldığında kredi kapatılmış olur.
Kredi nakit olarak verilmiş olur ya da kredi miktarı mamul mal devlete bir belge karşılığı verilmiş olur. Satış yapılmadan devlet kredinin kapatılmasını zorunlu tutmaz. Devlet için önemli olan mamul malın ambara girmesidir. Ne zaman satış olur ise kredi o zaman kapatılmış olur. Satılamadığı durumda da devlet de mamul mal olarak verdiği kredinin karşılığını almış olur. Adil düzende devlet faizsiz kredi vermeyi taahhüt etmektedir. Peki bu kaynağı nereden bulmaktadır diye soru sorulacak olur ise, Adil düzen devleti vergi karşılığı topladığı paraları devlet giderlerinde harcar. Toplanan vergiler kamu hizmeti, genel hizmetler, tanzim hizmetleri ve sosyal güvenliğin temini gibi devlet giderleri için harcanır. O paralar ile kredi verilmez. Kredi halkın faizsiz mevduatı ile topladığı miktarlardan verilir. Ayrıca üretimde devlet bankaları tarafından verilen faizsiz krediler enflasyon yapmadığı için karşılığı bulunmak şartıyla devlet parayı basar ve bu paraları kredi olarak verir. Yeter ki karşılığı olsun, karşılıksız para çıkmasın, devlet karşılıksız para basmasın. Krediler vergi ile temin edilen gelirlerle karşılanmayacaktır. Sipariş alan, sipariş aldığı mallar karşılığı, üretim yapan yaptığı üretimdeki mamul karşılığı kredi almaktadır. Piyasaya çıkan para kadar ambarlarda satılık mal mevcut olduğu için para ne kadar artarsa artsın fiyatlar yükselmez. Dolayısıyla işçi bulan kredi alır. Devlet bu parayı para matbaasını çalıştırıp basar. Kredi para üreten bir araç olur. Karşılıksız verilmediği müddetçe sadece yararı vardır, zararı yoktur. Kredi sadece üretici işçiye yani üretime verilir. Tüccara kredi verilmez. Tüketime kredi verilmez. Onlar sadece kredileşmeden yararlanırlar. Adil düzende kredi sisteminin ne şekilde yürütüldüğüne dair yaptığımız seminerlerimizde detaylı olarak anlattığımız hakkı müktesep karşılığı kredi ve emek kredisini tekrar hatırlayacak olur isek, hakkı müktesep karşılığı verilen kredi şu şekildedir adil düzende. Evet, adil düzende banka hizmetini genel olarak devlet yapar. Kredi sistemi tamamen faizsizdir. Benim cebimde 10 bin liram var ve kullanmıyor isem bankamatikten bankaya yatırırım. Yatırdığım zaman diyelim ki aradan bir sene geçti. Gelecek sene istersem 120 bin lirayı yine bankamatikten çeker bir ay kullanırım. İstersem 30 bin lira çeker 4 ay kullanırım. İstersem 40 bin lira çeker 3 ay kullanırım. Bu hesabı şu şekilde yaparız. Bankaya yatırılan para ile bankada kaldığı süreyi çarptığımız zaman bu hakkı müktesep kredi hacmini oluşturur. Bu kredi hacmi de çekilen para miktarı ile kullanım süresinin çarpımına eşittir. Yani 10 bin lira para var. Bir sene yani 12 ay boyunca bankada kaldı. O zaman ben eğer bunu bir ay için kullanmak, bir ay kullanacak şekilde 120 bin lirayı alır kullanırım. Yine 10 bin lira bir sene boyunca kaldı, 12 ay boyunca kaldı bankada ya da 30 bin lira çeker 4 ay kullanırım. Yani bunların çarpımları birbirine eşit olur. Evet. İşte buna hakkı müktesep kredisi diyoruz. Bu düzende ne oluyor? Benim cebimde para var, kullanmıyorum. Elazığ'daki kardeşim kullanıyor. Onun kullanmadığı parayı da ben kullanıyorum. İşte faizsiz olarak bu çeşit para kullanma imkanına hakkı müktesep kredisi diyoruz. Bu kredi yüzünden kimse cebinde para tutmaz. Hemen bankaya götürür koyar. Böylece bankada durursa kredi hakkı kazanır ve bütün para ekonominin hizmetinde olur. Adil düzende kimsenin kullanmadığı parasını cebinde veya yastığının altında saklaması söz konusu değildir. Çünkü para bankada durursa hakkı müktesep kredi imkanı doğmaktadır ve de banka sağlamdır. Adil düzende paranın her zaman ekonominin hizmetinde olması ideal bir durumdur. Emek karşılığı verilen kredi ile biraz önce anlattığımızı örneklendirirsek, bu kredi şudur, bir misal açıklayalım. Benim bir konfeksiyon atölyem var. Burada 20 tane dikiş makinem var. İşçilerimi tutup çalıştırırsam konfeksiyon üretebiliyorum ve karlı iş yapabiliyorum. Piyasada şartlar müsait ancak ne var ki işletme sermayem yok. Bu durum adil düzende bir problem değildir. Atölye sahibi olduğuma dair belgemi, mesleki dayanışma ortaklığından aldığım ehliyet belgemi ortaya koyarım. Dürüst bir insan olduğuma dair mensup olduğum ahlaki dayanışma ortaklığımın bana verdiği tezkiye belgesini ortaya koyarım. İnanç ve ahlaki düzen ve ilmi düzen seminerlerinde verilen teminatlı ehliyet belgelerinin hususiyetlerini anlatmıştık. Bu seminerlere bakılabilir. Dolayısıyla sahip olduğum teminatlı ehliyet belgelerim ile makinelerimin ve atölyemin gerektirdiği usta ve işçileri arar bulurum. Atölyemin kaç usta ve işçiyle üretim yapması gerektiği meslek kuruluşum, meslek odam, loncam tarafından belirlenmiştir. Yine mesleki odam tarafından bu atölyenin asgari üretim kapasitesi belirlenmiştir. Üretimden işçilere düşen payın ne kadar olması gerektiği belirlenmiştir. Bu şartlara uygun olarak her bu usta ve işçinin de çalıştıkları zaman asgari olarak ne kadar ücret almaya layık oldukları tahsil, tecrübe, ehliyet ve kabiliyetlerine göre hesaplanan resmi ücret katsayısına göre belirlenmiştir. Diyelim ki adil düzende bir dikiş makinesi ustası bir ay Bir dikiş makinesi ustası bir ay çalıştığı zaman 20.000 TL alacaktır. Bu kişileri alır getirir işe başlatırım. Bunların ücretlerini banka yani devlet öder. Ben müteşebbis olarak atölye sahibi olarak borçlanırım. Bilahare ürettiğim konfeksiyonu satar, borcumu öderim. Ya da borca karşılık gelen mal karşılığı belgeyi devlete verir, borcumu öderim. Bu tür atölyelerde çalışan işçilerin tamamı için üretim bazında düşen pay da anlaşmalar ile belirlenmiş ise bu belirlenen paydan onlar için ödenen banka emek kredisi borcu çıkartılır. Geriye kalan miktarı üretim sonunda işçilerin her birinin çalıştıkları toplam saati esas alınarak aralarında pay edilir. Örneğini verdiğimiz usta için bu pay 3000 TL'ye karşılık geliyorsa bu kişinin ay bazında toplam ücreti 20.000 artı 3000 TL 23.000 TL olur. Dolayısıyla imalat işletmelerinde hiçbir zaman sabit bir ücretlendirme olmamış olur. Üretim payı da işçi ücretine yansıtılmış olur ve böylece işçilerin en üst verim ve kapasitede çalışmaları teşvik edilmiş olur. İşletmelerin üretim kapasiteleri vardır. Mesleki dayanışma ortaklıkları olan sendika ve odalar bunu tespit eder. Her işçinin bir de resmi ücret katsayısı vardır. Onu da dayanışma ortaklıkları tespit eder. Ben iş yapıyorsam, işçi çalıştırıyorsam ücretini banka ödüyor, beni borçlandırıyor. Ham maddeyi alıyorum, parasını banka ödüyor. Borç faizsizdir ve icrasızdır. Üretilen mal satılınca borç ödenmiş olur. Üretim için çalışanlara ödenen bu faizsiz kredinin adı emek kredisidir. Bu kredi de faizsizdir ve enflasyona sebep olmaz. Çünkü piyasaya para çıkıyor fakat karşılığında üretim yapıldığı için mal da çıkıyor. Adil düzende ekonomi çok hızla döndüğü ve geliştiği için asıl mesele işsiz bir insan bulmaktır. Çünkü adil düzende işsiz kimse kalmayacaktır. Adil düzende ekonomi geliştiği için herkes emeğinin karşılığını insanca yaşayacak şekilde alacaktır. Bundan dolayı adil düzene geçilir geçilmez bugün kahvehanelerde boş oturan işsizler bir anda yüksek ücret alabilme potansiyeline ve imkanına kavuşacaklardır. Onlar iş arayacaklarına müteşebbisler kredi alabilmek için gelip onları arayacaklardır. Çünkü adil düzende kredi emeğe ve üretime verilmektedir. Adil düzende para faiz karşılığı değil, üretilen mal karşılığı çıkmaktadır. Üretici işçiye para verebilmekte ve bu para karşılığı olacak şekilde yeniden basılabilmektedir. Bir kimse mensup olduğu ahlak topluluğunun verdiği tezkiye belgesine rağmen dürüst davranmazsa hem meydana getirdiği zararları tezkiyeyi veren ahlak topluluğu tazmin eder hem de bu davranışı tekerrür ederse emek kredisi kullanma hakkını kaybeder. Bundan dolayı adil düzende düzenin kendisi herkesin dürüst olmasını ve ahlaki bakımdan gelişmesini teşvik etmektedir.
Adil düzende banka devletin kontrolündedir. İsteyen özel bankacılık da yapabilir. Adil düzende yasak yoktur. Yani kar ortaklığı suretiyle insanların parasını toplayıp çalıştırabilir. Ama istenildiği zaman çalıştırılan kişilerin parasının faizsiz kredi olarak alınabildiği bir sistemin işletildiği devletin bankası vardır. Biraz önce verdiğimiz örnekten devam edecek olur isek, 20 tane dikiş makinem için 20 tane konfeksiyoncuyu çalıştırdım. Bunların her ay 20.000 TL emek karşılığı almaları gerekiyorsa banka tarafından kendilerine bu 20.000 TL ödenmektedir. Bütün işçiler paralarını alıp rahatça hayatlarını sürdürebilmektedirler. Evet, para üretim karşılığında verilmiştir ve faiz yoktur. Böylece kredi çalışan, üreten kişilere verilmiştir. Adil düzen böylece işletmelerin, müteşebbis ve işçilerin yüzünü birlikte güldürecek, onlar için menfaat paralelliğini geliştirecek tek bir düzendir. İşçiler ne işveren sömürüsüne ne de devletin sömürü ve istismarına maruz kalmadan, işverenler de hak ettikleri paylarını alarak insan onuruna yakışır bir şekilde hayatlarını devam ettirebileceklerdir. Evet, bugünkü sunumumuz bu kadar. Rabbim sunumlarımızı adil düzenin tesisine vesile kılsın inşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, şimdi katılımcılara söz hakkı vermek istiyorum. Evet, Yaşar Bey.
İyi bir sunum oldu. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese.
Hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim. Ayşe,
Emeğine sağlık. Çok verimli bir sunum oldu. Teşekkürler.
ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Turgay Bey.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben bu ekonomi şeylerini çok iyi bilmiyorum. Ben böyle yeni yeni öğreniyorum. O yüzden bir şey sormuyorum. Yani inşallah ileride ben öğrenirsem daha uzun uzun tartışırız.
Tamam.
Allah razı olsun. İyi akşamlar herkese.
Teşekkür ederim katılımınız için. Allah razı olsun. Reşat Hocam.
Selamun Aleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Seminer notlarının baş tarafına dönebilir miyiz lütfen?
En başına mı hocam?
En başına, en başına, ilk sayfanın başlangıcına. Şimdi bu konular önemli. Hani şu dört ayırın, işte bunu bekliyordum. Şimdi bugün sadece birinci maddeyi, yani sanayi işletmelerini gördük.
Evet. Evet.
Doğru, hayatta, ekonomide bu dört tip işletme var. Sanayi,
İnşallah.
inşaat, tarım ve ticaret. Her birinin de vergilendirilmesi, çalışması farklı ama sonuç itibariyle adil düzen veya adil ekonomik düzen açısından her şeyin nasıl olacağı belirlenmiştir. Bunları da bütün mesela bundan önceki seminerlerde kapitalizm, adil düzen, adil ekonomik düzen karşılaştırmasından sonra bu seminerlerde çok çok iyi olacak inşallah, faydalı olacak. Dolayısıyla insanlık şu anda kapitalizmin cenderesi altında. Daha önce de komünizmin veya sosyalizmin cenderesi altındaydı. Hani Erbakan hocamızın tabiriyle timsahın iki çenesi arasında ezilip duruyordu. Yani timsahın bir çenesi komünizm, bir çenesi kapitalizm idi. Komünizm çöktü ama tek dişi kalmış canavar misali eskimiş, yıpranmış olsa bile sömürü düzeni kapitalizm devam ediyor. Ve o tek dişiyle insanlığı ezmeye, sömürmeye devam ediyor. Türkiye'de en şiddetli şekilde bundan nasibini alıyor maalesef. Biz adil düzen açısından seminerlerimizi yapıyoruz. Deryaya atıyoruz. Balık bilmese bile hak, yani hak, Allah biliyor, Halik biliyor.
Evet.
Vakti gelince insanlık uyandığında da bunlar uygulanacaktır. Hiç kimse ya bilmiyorduk, duymadık, anlatan olmadı, yazan olmadı diye mazeret beyan edemeyecek.
Evet.
Vakti gelince de Allah nurunu tamamlayacak ve bu sistem, yani hak sistem, Kur'an nizamı uygulanacak. Adil düzen aynı zamanda ilahi bir düzendir, hakka dayalı bir düzendir.
Evet.
Dolayısıyla günü gelince inşallah uygulanacaktır. Bunları yapmaya devam ediyoruz. Ben de son günlerde bu yapılan seminerlerden yararlanarak birkaç yazı yazdım. Yarın sonuncusu çıkacak, yayınlanacak yani Ulusal Gazetemizde, Milli Gazete'de.
Evet.
Biz çalışmalarımızı yapmaya, elimizden geldiğince duyurmaya çalışıyoruz.
Evet hocam.
İnşallah siyasiler de bir gün bu kapitalizmin sebebiyet verdiği zulüm kafalarına taş gibi düşer de akılları başlarına gelir.
İnşallah.
Kapitalist faizli düzen yerine hak düzen olan adil düzeni uygulamak akıllarına gelir. O zaman geldiğinde de bu çalışmaları hazır olarak bulurlar diyor ve hayırlı olmasını diliyorum. 50. seminerimiz oldu herhalde.
Evet.
50. Seminerimiz hayırlı olsun. Allah daha nicelerine ulaştırmaya ve bu çalışmaların tamamına erdirmeye de Allah cümlemize nasip etsin. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese.
Hayırlı akşamlar. Çok teşekkürler hocam. Değerli görüşleriniz için, katılımlarınız için. Toplantıyı sonlandırıyorum. Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.